Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle her şey içeride başlar kavramı üzerine biraz daha teknik örneklerle derinleşmeyi seçtim. Çünkü Instagram adresimde en çok sorulan sorulardan birisi, her şey içeride bulmaya çalışıyoruz ama bulamıyoruz. Nasıl bulacağız? Nasıl bunu bir yüzleşmeye çevireceğiz? Nasıl buna bilinç ekleyeceğizle ilgili birçok soru soruluyor. Bunu koçluk yaptığım danışanlarım ve seansa gelen danışanlarım artık içselleştirdiler. Çünkü hani birebir benimle çalıştıkları zaman bu kavramı kendilerinde oturtuyorlar. Ama işte Instagram üzerinde bazı paylaşımlar üzerinden kendini değiştirip dönüşmeyi seçenler zorlanabiliyor. Şimdi ben de sizlere katkı olmak adına, kolaylaştırıcı olmak adına kendimi tahtada, meşhur tahtamda anlatmayı seçtim. Şimdi ondan önce yeni başladım. İki ay kadar falan oldu. Üç aşamalı bir koçluk çalışması başlattım. Harika sonuçlar aldım. Geri, harika geri bildirimler aldım. Siz de bu koçluk çalışmasından edinmek ve sahip olmak isteyip kendi değişim dönüşümünüze katkıda bulunmak istiyorsanız Instagram adresim aynı adres, Meditasyon ve Yaşam Koçu adresimden bana D M'de yazabilirsiniz. Şimdi her şey içeride başları bir iki tane resim çizerek başlayalım. Bu ve şöyle yapalım. Şimdi görünüyor, evet. Şimdi bu, bu kişi, birinci kişi ben, yani siz. Bu kişi ise fark etmiyor. Anneniz olabilir, anne olabilir, baba olabilir, eş olabilir, çocuk olabilir, iş arkadaşınız, iş arkadaşınız olabilir. Hani ben çok e, sevgiliniz olabilir. Yani bu dediğimiz şey de o. O kişi. Şimdi o kişi ben olan kişi ve o olan kişi. Yani isimlendirmek istemedim. Yani buna e, çünkü o kişi değişebiliyor, dönüşebiliyor e, hayatımız içerisinde. Şimdi ben burada e, bir şeyleri e, Bir kızdım. E, duygum kızmak olsun. Ya da işte duygum kıskanmak olsun. E, gene şunu da belirtmek istiyorum. Şimdi insanlar, e, ben de işte ben kıskançlık yoktur. E, ben de açgözlülük yoktur. İşte ben de e, böyle bazen e, toplumsal olarak yadırgamız, e, yadırgadığımız e, duygular var. E, her kime soruyorsam kesinlikle onlar bende yoktur e, diyorlar. Ben işte merhametliyim, işte merhametimin karşılığında kötülük gördüm. İyiliklerimin karşısında oldum, ben safım. Bunları çok kolay sahiplenebiliyoruz. Ama böyle gerçekten içimizde of biraz bizi rahatsız eden işte kıskançlıklarımızı görmekte, işte istemediğimiz alanları görmekte zorlanıyoruz. Şimdi bu teknikle, bu çalışmayla bir kere bunları görmeyi niyet edeceğiz. Görmeyi niyet ettiğimizde gerçek yüzleşmemizi sağlarız. Çünkü her hiçbir duygu bende olmayan, bende olmayan bir duyguyu karşı taraf bana e, söylediğinde, yani bende olmayan bir duygu karşı taraf dile getirdiğinde benim algıma gelmez. Ben bunu hani şey yapmam, yani söylemiş ve geçmiştir. Kendisine olan e, bir duygu durumudur de der geçerim. Ama bana ait olan bir duyguysa beni eleştirdiğinde, ya sen kıskanç birisisin, karşıdan kıskançlık, demin öfke dedik ama kıskançlık birden aktı bana. Kıskançlık olsun. Şimdi bu kıskançlık, sen kıskanç birisisin dediğinde ne olur? Eğer bende o duygu yoğunsa ben kızarmaya başlarım. Kır, e, kırılırım, incinirim. Çünkü suçlandığımı hissederim. Şimdi gerçekten bende kıskançlık var mı yok mu? Yok. Eğer ben bunu duymuşsam ve anlam biçmişsem, içimde bir duyguya dönüşmüşse, içimde bir saldırı, ispata, işte kendimi hayır ben öyle değilim duygusuna dönüşmüşse, işte orada ne var? Bende bir yara var. O yarayı nasıl çözeceğiz? Biz o yarayı gerçek yüzleşmemizle çözebileceğiz. Bu gerçek yüzleşmemiz nedir? Bana kıskançlık, o gelen kelime, o gelen duyguyu gözümüzü kapatıp derinleşip gerçekten kızdığım, kıskanç zannetmediğim alanları tek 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 taramamız gerekiyor. İnsanlarla olan ilişkimizde işte iyi niyet olarak algıladığımızı bazen bir insana şey diyoruz değil mi?
Saçın güzel olmadı diyoruz ama biz onu mesela e, bazen farkında olmadan aslında e, ya keşke ben yapsaydım da duygusu olabilir. Yani her şeyi böyle güzel tarafından e, daha net olarak görebilmeniz için kendi içerinizdeki ben bunu hissettim. Onun saçını gördüm. Bir, bir şey oldu. Ben de bir rahatsızlık duydum. Bir, bir, bir şey yani ya o yakışmamış. Aslında istediği gibi olmamış. İşte ne bileyim aslında param yoktu da e, param yoktu dedi ama gitti parasını saçını e, parasını işte olan parasını saçına harcadı. Bu ne iştir falan diye yorumlar yapıyorsa işte içeride bir duygu kaynamıştır. Bunun adı kıskançlık olabilir, istememezlik olabilir, çekememezlik olabilir. Ama biz ne diyoruz? Ben gerçeği söyledim ama gerçekten yakışmamıştı. Şimdi orada gerçekten yakışmadığını düşünüyorsak eleştirmemize gerek var mı? Yani iyi olmuş, normal olmuş ya da daha farklı olabilirdi, daha böyle uzatmadan, daha bir cümleyle açıklayacağımız bir yerde dolu dolu bir şeyler anlatmaya çalışıyorsak işte orada bizim bir yaramız var. Şimdi bizim yadsıdığımız her yeri biz güçlendiririz. İçeride bizde yoktur dediğimiz e, duygularımız olaylar karşısında verdiğimiz tepkilerde çıkıyor. İşte o tepki gelen sözden, o, o kişiden gelen, bu kişi annemiz olabilir, sevgilimiz olabilir, babamız olabilir. Tepkimiz ne? Tepki çok önemli. Tepki ve orada hangi duygu devreye giriyor? Gelen, gelen cümleden hangi duygu bana geldi? O duyguyu bulduğum anda ben rahatlarım. Hmm, ben böyle düşünüyorum. Şimdi insanlar şunu düşünüyor. Mesela bir danışanından örnek vereyim. Kendisinin ailesinin e, ekonomik durumu iyi. Onlar e, bir kendilerine bir şey aldıkları zaman sürekli dışlanmışlık duygusu içinde e, oluyor. Şimdi ben ona sordum. Niye alımlarından rahatsızsın? Çünkü o benim annem, benim alım gücüm yok, bana yardım etmeli. Çünkü o benim babam, benim alım gücüm yok, yardım etmeli. Ama biz evrende, biz evrende birileri bize bir şey yapsın diye yaratılmadık. Birileri bana koşuştursun diye yaratılmadık. Biz yaratımımızı ilahi enerjiden alırız. Şahıslar vesile olur. Şimdi insanlar bunu algılamak, algılamayı seçmedikleri için kişilere odaklanıyorlar. Bütün enerjilerini, bütün negatif e, enerjilerini yadsıdığı yeri güçlendirerek oradan sonuç almaya çalışıyorlar.
Şimdi sonuç olarak her ailesini, annesini, babasını eleştirdiğinde aslında yarasını büyüttüğünü gördü. Kendisini daha fazla incittiğini gördü. Kendisine ilahi sistemle, yani evrensel güçten, evrensel kudretten güç almadığını gördü. Şimdi kendisine orada acıma duygusu yaratıyor anne baba yardım etmeyince. Aslında belki de onu yardım etmeyerek o duygusundan çıkmasını sağlıyorlar. Çünkü her bir şey bizim için bir hediyeydi. Değişim, dönüşümümüz, yeniden yaratımlarımız için bir hediyeydi. Ama biz yıllardır toplumsal olarak ne, nasıl büyütmüştük? Anne yapmalı, baba yapmalı, kardeş yapmalı. Yapmadıklarında, yapmadıkları zaman ne oluyordu? Biz orada bir e, nasıl diyeyim, işte e, farkında olmadığımız bir sürü negatif duygu durumuna giriyorduk. Girmeyi, girmeye başlıyoruz. Giriyorduk değil de yani girmeye başlıyoruz. Otomatik olarak bam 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 akmaya başlıyor düşünceler. Çünkü bize öyle öğretildi. Ama ben içeride insanların, insanların yaşamlarının harcamalarıyla ilgilenmesem, insanların e, yarattığı dünya beni artık e, varlığım, varlık bir sebebim olmadığını bildiğim zaman, aslında o varlık olma sebebim benim içerideki enerjimden kaynaklandığını, o yaratımını e, olduğunu bilsem daha kolay aşarım birçok olayı. Çünkü bağımlı olma duygusundan çıkmış olurum. Otomatik olarak işte görev veriyoruz anneye, babaya, sevgiliye, eşe. Bu görevler ne yapıyor? Olmazsa olmazımız haline geliyor. Çünkü içeride bizim kod, kodlarımız var. İşte o kodlar bizi harekete geçiriyor duygusal olarak. Yani ben kendimdeki e, e, yok etmeye e, bir, bir, bir şeyi, beni rahatsız eden duygu, oradaki işte nasıl e, duygusu, o kıskançlık duygusunu ben görmediğim zaman sürekli karşı tarafa saldırıya geçerim. Sen yapmadın, sen etmedin, sen sorumluluk sahibi olmadın. İşte bula bula bir sürü şey söylemeye başlarız. Ama ben o kıskançlık duygumdan vazgeçtiğim zaman kimin ne yaptığıyla ilgilenmiyorum. Sadece kendim o anda bana iyi gelen neyse onu yapmaya başlıyorum. Bizim içeriden güçlendirdiğimiz yerlere bakmamız gerekiyor. O yaralara nasıl biz sürekli aslında o yaraları ne yapıyoruz? Defalarca iyileştirmeden onlara e, açık yarayı açık tutuyoruz. Yara açık olduğu zaman ne oluyor? Her gelen tepkide o yara Kanıyor. Gerçekten acıyor. Böyle bildiğimiz şey olarak hani şey anlatıyorum ama hakikaten birdenbire o kalbimiz sıkışıyor, o içimiz daralıyor, o andaki mutlu mutlu olma anımız kaçıyor. Çünkü biz oradaki yarayı, yaraya bir sebep buluyoruz. Yani e, şimdi kimisi bana en çok güzel duygusunu söylüyor. Şu bir tane duygudan da bahsetmek istiyorum. Çünkü çok e, karşılaştığım duyguları e, özellikle dile getiriyorum. Mesela ben acıma, acımayı o kadar anlamlı hale getiriyor ki ben herkese acırım, ben insanlara üzülürüm, insanlar aman derdini bana anlatmasınlar, aman benim içim şişer, benim uykularım kaçar. Böyle bir şey yok. Çünkü evrende ben birisine üzüldüm olsaydı o zaman e, evren dengesiz olurdu, işlevsiz olurdu. Yani e, adaletsiz. Ben en büyük kullandığım şey ev, acıma. Benim içimdeki acıma duygusu, kendime olan acıma, kendime, kendime olan acıma duygum nasıl? Ben kendime nasıl yaklaşıyorum? Olaylar durumunda Türkan gelen duruma göre ne hissediyor? Ben işte onu gördüm, çok acıdım. Evet, niye acıdın? Acımak, mesela o duyguya sahip olmak, sen e, acıyarak yardımcı oluyor musun? Katkıda bulunabiliyor musun? Bir şey seni harekete geçiriyor mu? Yo, vallahi içim şişti. E bu ne oluyor? Yani e, yani bunu sadece içim şişti, ben çok acıdım. E, sis, evrensel sistem içerisinde bir değişime, dönüşüme o duygu yaratmıyorsa ben böyle oldum demenin e, sadece ego egodan başka bir şey değil. Yani ne kadar üzüldüğünü, ne kadar ağladığını anlatmak e, bizi e, aslında egoda tutuyor. Yani bir, bir şey var. Ben sana acıdım. Ben sana ona üzüldüm. Çünkü niye? Benim üzülecek kapasitem var gibi anlatıyoruz. Üzüldüğümüz yer içimizdeki kendimize acıdığımız alanlardır. Kendimizi beğenmediğimiz alanlardır. Kendimizi yetersiz, değersiz gördüğümüz alanlardır. Bunu biz idrak etmediğimiz zaman döner dolaşırız, acı, acıyacak ve acınacak olaylar yaratırız. Biz bununla yüzleşmediğimiz zaman birilerine hep bizi üzmesine sebep sebepler yaratırız. Gerçekten acınacak bir şey var mı?
Ben içeride kendi hangi yanıma acıyorum da, yüzleşemiyorum da bugün başkalarının yarasını e, acımayı büyütüyorum. Çünkü o içerideki yara bende var. Ben bu yarayı iyileştirmediğim için gelen duyguları anlatmayı farkında olmadan keyifli hale getiriyorum. Bunu yıllarca kabul etmiyoruz böyle olmadığını ve aynı senaryoları tekrar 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 e, yaşıyoruz. Şimdi biz bunları hepsini, bütün duyguları tek tek içimize dönerek o duygu, o tepki bizde neleri iyileştirmesi gerektiğini görmeyi seçmemiz gerekiyor. İşte o zaman gerçekten bizden gitmesi gereken, bizden e, bize ait olmayan, yaratım, egosal alanda yarattığımız o güçlü zannettiğimiz e, duygular yavaş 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 erimeye başlar. O eridikçe kabullerimiz, insanları olduğu gibi kabul etmeyi öğreniriz, olduğu gibi anlamayı öğreniriz, e, çaba göstermeyiz. Evet, emek harcamak harika bir şey ama düzeltmek değil. Çünkü eğer bir insana ben bunu düzeltmeye çalışıyorum diye bir, bir şey geliyor ise, size bir şey akıyorsa düzeltmek en çok yaptığımız şey düzeltmek. O zaman lütfen kendinize sorun. Düzeltemediğim yanlarım neler ki başkasını düzeltmekten keyif alıyorum. Kendimi, kendimi düzeltemediğim alanlardan zorlanıyorum. Kendime gücüm yetmiyor ama ben o şahsı, annemi, sevgilimi, eşimi, çocuklarımı düzeltmeye çalışıyorum. Ben kendimi içeriden o e, hatalı datalarımı, hatalı verilerimi düzelt, düzelttiğim zaman zaten başkasını düzeltme çabam olmaz. Çünkü biz hepimiz biliyoruz, insanlar seçtiği zaman, istediği zaman e, o şeye, akışa girerler. Kimse, ben bugüne kadar yaşamımda hiç kimseyi ben düzeltirim diye yola çıktım, düzelttim diye bir hikayem yok. Bilmiyorum, sizde varsa lütfen paylaşın. Kim neyi seçiyorsa, kim neyi idrak ediyorsa, kim nasıl bir akış istiyorsa o akışa göre deneyimler yaşar. Yo, bunu kabul ettiğimizde, bununla yüzleştiğimizde gerçekten hayatımız inanılmaz derecede hafifler. Ve siz de hafiflersiniz.
Çünkü sürekli kurgu, kurgu, öbür türlü sürekli bir kurgu, kurma hayali, kurmaca diyoruz ya. Öyle oluyoruz. Böyle yapacağım, böyle yaptıktan sonra böyle olacak, böyle yaptık, böyle olduktan sonra böyle olacak değil. Akış. Gelen duygunun yarattığı etki nedir? Ben içeride ne düşünüyorum? Gözümüzü kapatıyoruz, enerjimize yoğunlaşıyoruz. O korku, o işte merhamet, acı dediğimiz duygu durumu, abarttığımız duygu durumları. Ben bunu hak edecek kadın mıyım? Ben bunu hak edecek anne miyim? Ben bunu hak edecek eş miyim? Söylemleri gittikçe ne oluyor? Yok olup kaybolmaya başlıyor. Çünkü biz neyin nasıl hak ettiğimizi biz belirliyoruz evrende. Evrene biz nasıl niyetlerle, açık niyetlerle e, niyetler ekiyorsak o niyetlerin karşılığında her zaman söylüyorum, bütün videolarımda söylüyorum. İçeriden ne akıyorsa dışarıya biz onu veriyoruz. Değişim, dönüşüm zaman alan bir şey, yüzleşmek zaman alan bir şey. Ama ben hep bütün danışanlarıma da söylüyorum, çevremdeki tüm e, böyle pratikte konuştuğum insanlara söylüyorum. Niyet ettiğimizde muhakkak bir kapı açılır. Evrenin, hani bizim pusulamız, her zaman söylüyorum, bizim pusulamız bizim açık ve net olan niyetlerimizdir. Karşı tarafa biz rol veriyoruz. Karşı tarafa diyoruz ki bende olanı harekete geçir diyoruz. Karşı taraftakine diyoruz ki ben, ben şu anda bu yargımdayım. O ona rol veriyoruz. O da o rolü bize tekrar geri veriyor. Biz hangi, biz şurada bir duyguyu bitiyoruz, büyütüyoruz. O duyguyu karşı tarafa emir olarak veriyoruz. Başka bir şekilde karşı taraf bize o e, yarattığımız şeyi tekrar bize e, çeviriyor. E, bunu algıladığımız zaman gerçekten e, inanılmaz derecede hafifleyeceksiniz. E, bununla ilgili e, netleşemediğiniz bir durum olursa lütfen bana yazın. E, bütün sorulara tane tane cevap veriyorum. E, teşekkür ediyorum. Şifa olsun.